Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. <clears throat> Herkese sağlıklı, huzurlu günler öncelikle. Bugün sizlere antioksidan ve sıkılaştırıcı etkide evde hazırlayabileceğiniz profesyonel güzel bir maskeden bahsedeceğim yine. Maskemiz hem antioksidan etkide, yani cilde çeşitli etkenlerden kaynaklı zararlı maddelerden korumak cildi. Örneğin hava kirliliğinden vesaire, renkli kozmetik ürünlerin kalıntılarından arındırmak ve cilt duvarlarını, cilt hücrelerini korumak, aynı zamanda ciltte sıkılaştırıcı etkiye sahip olmak için bir maske uygulaması paylaşacağım. Basit bir maskemiz olacak bu, fakat etkili, güçlü bir maskemiz. Maskemizde kullanacağımız ürünler, bitkiler şunlar. Özellikle yaban mersini kullanacağız değerli dostlar. Orijinal yaban mersini bildiğiniz gibi. Bu yaban mersini kurusunun öğütülmüşünü kullanacağız biz burada. Şu şekilde 0 mikrona yakın, yani bir iyice öğütülmüş bir yaban mersini. Bu tam kurumuş yaban mersini evde siz güçlü bir robotta öğütebilirsiniz ya da alışveriş yaptığınız aktarınıza öğüttürebilirsiniz, bilginiz olsun. Yalnız bir şey söyleyeceğim ben. Yıllardır yaban mersini öğütüyorum. Fakat görsellerde, yani internette görsellerde gördüğünüz gibi yaban mersinin öğütülmüş hali öyle mosmor bir yapı değil, bilginiz olsun. Bu şekilde kahverengi mor arası bir renk olur. Yani orada bir <clears throat> değişik bir yapı var, bilginiz olsun. Yani öğütüldüğü zaman niye rengi böyle demeyin sonra. İkinci olarak kullanacağımız bitki yalancı safran olarak da bilinen aspir çiçeği değerli dostlar. MSM, metilsülfonil metan ve yumurta akı kullanacağız baz olarak. Şimdi hem şeyimizi hazırlarken, maskemizi hazırlarken hem de faydalarını size tek tek anlatacağım. Bir kasenin içerisine bir yumurtanın akı değerli dostlar. Fakat yumurtanın akını şöyle çatalla bir güzel çırpıp iyice köpürmesini sağlayın. Ondan sonra koyun. Çünkü malzemelerle karışması zor olur. Şöyle çırpılmış bir yumurta akının yarısını bir kasemizin içerisine boşaltıyoruz. Yumurta akı biliyorsunuz prezenta özelliğine sahip. Yani yine ciltte tazeleyici, cildi gerici ve aynı zamanda ciltte doku yenileyici özelliğe sahiptir. Prezenta etkisinden dolayı. Ve ana baz olarak kullanacağız zaten. Genellikle ben yumurta kullanıyorum ana baz olarak birçok maskede. Bunun içerisine şu şekilde önce bir şöyle yine bir kabımızın içerisinde bir çay kaşığı kadar Metilsülfonil metan koyuyoruz değerli dostlar. Şöyle MSM yani biyolojik sülfür, kendisi çok güçlü bir hem buradaki etken maddelerin deri altına taşımasında güçlü bir ajandır biliyorsunuz. Taşıyıcı özelliği çok yüksek. Aynı zamanda güçlü bir kolajen yapıya sahiptir. Birçok kolajen içeceklerin ya tabletlerin içerisine bakarsanız MSM, metilsülfonil metan mutlaka vardır. Burada kolajen etkiyi sağlayacak ana ürünümüz de zaten MSM yine. MSM'mizi şöyle 2 çay kaşığı kadar bir suyun içerisinde güzelce şöyle bir eritme işlemini yaptıktan sonra kasemizin içerisine boşaltıyoruz. Bu şekilde. Sonrasında şeyimizin içerisine, ana bazımızın içerisine değerli dostlar 2 tatlı kaşığı kadar şöyle dolu dolu öğütülmüş yaban mersini ilave ediyoruz. Yaban mersini vücutta da güçlü antioksidan etkisi var biliyorsunuz. Aynı zamanda enfeksiyon giderici özelliğe sahip vesaire dahil kullanımda şeker hastalığından gece körlüğüne kadar birçok etkiye sahiptir. Burada antioksidan etkisinden faydalanacağız şeyimizin, maskemizin. Ciltte de antioksidan etki sağlayacaktır. Cildi duvarlarını, ciltteki özellikle derideki hücreleri koruyacaktır ve arındıracaktır. Bilginiz olsun. Yine cildinde sivilce sorunu olan arkadaşlara da fayda eder. Enfeksiyonu giderici özelliğe sahiptir. Ve bir de şu etkisi de olacaktır bu maskemizde yine deri altında birikmiş yağ partikülleri vardır. Bazı insanların cildi pütür pütür olur. Ona da iyi gelecektir. Bunu güzelce bir şöyle yine karıştırma işlemini yapıyoruz değerli dostlar. Sonra aspir çiçeğinden alacağız bir miktar. Aspir çiçeğinde de yoğun CLA vardır. Yani yağ eritici özelliği vardır ciltte ve aynı zamanda işte omega yağ asitlerini de barındırır bildiğiniz gibi. Bitkisel omega barındırır yani. Bu da cildimizde yine cilt derisini güçlendirici, sıkılaştırıcı etki sağlayacaktır değerli dostlar. Deri altındaki yağ tabakasının yine parçalanmasına da büyük etki sağlar. Bundan da bir tutam şu şekilde alıp şöyle elle zaten bu ufalanır, toz haline gelir şöyle. Yani makineye atmanıza gerek yok. Şu şekilde yaklaşık 2 çay kaşığı kadar falan ilave edeceğiz. Aspir çiçeği çok pahalı bir malzeme değil. Yani birim fiyatı pahalı olabilir ama hafiftir. Yani kiloya çok girer. Bilginiz olsun. Yani 50 gram aldığınız zaman dünya kadar gider size. Şu şekilde bunu iyice çırpıyoruz maskemizi. Maskeyi iyice çırptıktan sonra bir bunu şöyle demlenmesi için yaklaşık olarak 5 dakika bekleteceğiz değerli arkadaşlar. Şöyle iyice kıvam alacak zaten. Karıştırma işlemini yaptıktan sonra bunu 5 dakika bekletiyoruz demlensin diye. Yani içerisindeki <clears throat> yumurta akının içerisinde yaban mersinin öğütülmüş yaban mersinin ve aspir çiçeğinin Etken maddelerini bırakması için bu demlenmesi gerekiyor. Bunu da sağlayan zaten içerisine ilave ettiğimiz hem kolajen etkiyi sağlayacak olan hem de deri altı tabakasına taşıyıcı olarak kullanacağımız o etken maddeleri MSM sağlayacak. O yüzden 5 dakika beklemesi geliyor. 5 dakika gerekiyor. 5 dakika bekledikten sonra bunu tüm cildinize, göz çevresi dahil, boyun dekolte bölgesi dahil olmak üzere ince bir tabaka halinde sürüyoruz. Çok akıcı bir maske değildir ama yine de hafif uzanık pozisyonda bekletirsek maskeyi cildimize ortalama 15-20 dakika kadar bekleteceğiz. Daha sonra ılık suyla yıkıyoruz. Maskeyi haftada 2 defa yapabilirsiniz. Yaz kış kullanıma uygun bir maskedir. Özellikle duştan sonra, yani cilt yumuşadıktan sonra ya da bir buhar tutup cildi buhar tuttuktan sonra maske uygulanırsa etkisi çok daha iyi olacaktır. Başta da söylemiş olduğum gibi hem antioksidan etkide arındırıcı bir maske hem de sıkılaştırıcı etkisi güçlü bir maskedir bu uygulama. Yine yıllar öncesinden birçok kişiye tavsiye ettiğimiz ve uyguladığımız bir maske uygulaması. Yapan yaş aralığına gelince bunu maskeyi yani 17-18 yaşından itibaren herkes kullanabilir. Yaşlı genç fark etmez. Herhangi bir zararı yoktur. Yapanlara, uygulayanlara, herkese şifalı olsun diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.